Arkadaşlar kanalımdan herkese sevgiler, saygılar. Gene neredeyiz? Gene yollardayız. Bu arada cümleten herkese selamun aleyküm. Bilecik Söğüt'ü geçtik. Yurtbay Selame'ye doğru gidiyoruz. Araçta kil var. Yüklüyüz. Açız. Kameramanım Mustafa çekim yapıyor. Mustafa nasıl yolculuk?
Yolculuk iyi gidiyor.
He?
İki buçuk saattir yoldayız, hatta üç saat mi oldu?
Arkada yatakta nasıl? Uyudun biraz, daldın.
Arka yatak rahat, evet, biraz dinlendik. Şimdi çekimlere başladık.
Ah ah. Bir de ben yataydım be. <laughs> Öyle. Şimdi birazdan yemeğe duracağız. Biraz acıktık, kendimize gelelim. Aracımız dediğimiz gibi Renault D-White. D-White Renault diyoruz ama gene diyorum Volvo alt takım şanzıman, rotarder, her şey Volvo. Renault D-White. Alıyorsun gidiyorsun, tam gaz gidiyorsun. Şantiye tarzı, öndeki ekleri falan da demir. E, plastik falan değil. Sıkıntı falan yok. Güzel gidiyor. Hız sabitlecini aldık bu arada, bak şöyle. Ayakları ayaklar yok. Öne bir araba geldi mi kendi yavaşlıyor, duruyor, kalkıyor. Rotardarı açıyor, frenliyor. Rampa aşağı giderken rotardarı yapıyor. Kendi kendine frenletiyor. Çıkarken gazlıyor. Yani sürüşü, keyfi rahat. Ses yalıtımı güzel. Ses dizaynı güzel. Öyle çok ses alıp, rüzgar sesi alıp kafamızı şişirmiyor. Değil mi Mustafa?
Evet.
O konudan da yana bir sıkıntımız yok. Yolculuğumuz aşağı. Klimayı açmadım ama yirmi bir derece. Arada camı açıyorum. O klimayı aç kapa filan birkaç kere dağıttı bizi. Hasta etti, üşüttü filan. Bünye daha alışık değil. Hava bir sıcak, bir soğuk, soğuk, sıcak. İyicene dağıldık yani. Ne var ileride? Ee, ileride bir şey yok. Ha işte bir radar radarı koymuşlar gene oraya da. Her yer radar. Bugün e, herhalde radar günü. Mustafa'm radarı da çek. Arkadaşlarımız bekliyor güzel cebinden. Gerçi köşeye alıyorlar herhalde. He, çekmişler. Bu arada radarlara dikkat ediyoruz. Artık e, radar emniyet kemerlerini çekiyor. Ivırı zıvırı çekiyor. Her türlü gönderiyor. Haberiniz olsun. Kurallara uyalım. Uymayanları zaten devlet yüksek faturayla uyarıyor. Bir daha da hayatta yemezsiniz. Bak bir kere yerseniz hayatta yemezsiniz. Bura Cennet Vadisi. Bak çek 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 çek. Mükemmel. Mükemmel bir yer. Acayip de güzel bir yer ama bir duramadık. Bir gün oraya da duracağım. Bir gün öyle bir durum yapacağım yani. Bir ineceğim, bir durum yapacağız. Tako'ya bir saat on bir dakikamız var. Bir saat on bir dakika var ama yirmi dakika sonra falan duracağız. Orada zaten Tako kendini gene sıfırlar. Allah şarjımız var. Ondan sonra ıvır zıvır sakızımız. İşte Ufak tefek erzağımız var, suyumuz var. Öyle gidiyoruz.
Oksijenimiz bol.
Abi bu arada oksijen bak Mustafa.
Şu güzelliğe bakar mısın abi?
Yeşillik nasıl?
Yeşillik on numara ya.
Bu arada bu yolculuğu insanı bu doğa tabiat sevdiriyor arkadaşlar. Deniz ayrıdır ama yeşillik ayrı bir şey ya.
Yoksa çekilmez.
Orman, tabiat, doğa, ağaç. Öf. Şöyle bazen ha?
Bakar mısın şuraya ya? Bakar mısın?
Bazen nadir duruyorum böyle güzel yerlere Mustafa. Gelirken şimdi birkaç yerde dururuz, öyle şey yaparız. Çekeriz bir hava alırız, ineriz, acelemiz yok.
Şimdi birazdan yemeğimizi yiyelim, dinlenelim.
Vaktimiz uzun. Yemeği bir yiyip kendimize gelelim değil mi?
Orada videoya devam edelim.
Aynen. Bu arada yemek yerken de aslında tırcılar nerede yiyor, ne ediyor bir bak nerede yiyor söyleyelim.
Tırcılar yemeğin nerede yeneceğini bilir. Bu bir gerçek.
Bu bir gerçek ama şunu da söyleyeyim şimdi, şeffaf olalım. Hem nerede, bu arada ben şimdi bayağıdır gidip geliyorum. dört beş tane yerde yemek yedim. Kimisi dokunuyor, kimisi dokunmuyor. Mesela şu köfteci Yusuf'ta e, döner yiyorum. Dokunmuyor abi. Bir de çorba içiyorum önden. Vallahi dokunmuyor. Ama köyün içinde birkaç yerde yiyorum. Dokundu. Yani bir şişkinlik verdi, oraları eledim. Şu an en güzeli köfteci Yusuf. Bir de dönüşte var. Ee, güzel birkaç yer var. Dönüşte de güzel bir tatlıcı var Mustafa. Kabak tatlısı.
Tamam, oraya.
Bayağıdır yemedim. Buranın meşhurmuş. Senden bir kabak patlatacağız orada. En son e, gidişte bayağı bir var. Orada bir kabak, bir çay molası. Biz zinde olmamız lazım. Ondan sonra devam. Belki de terasta bir de. Teras manzaralı yerde de dururuz. Bir de orada keyif yaparız. Yolculuk bu şekilde devam ediyor. Rampaya bak. Bak ben gaza basmıyorum. Bak rampaya kendi ayarladı. Kendini kırk altıdan çıkıyor. dokuz yüz vites şu an. Kendi kendine ayarladı. Ben fren gaz yapmadığım için evet keyifli oluyor biraz. Ama tabii dikkat ediyoruz. Yola bakıyoruz boş yollarda. Kendi kendine ayarlıyor. Güvenli oluyor. Valla rahat ne ediyorsun? İşte modelli olunca insan rahat ediyor. Araba. Yani konforu demiyorum. Sürüş konforu, frenlemesi, işte rotarları falan. Güçlü, kuvvetli oldu mu? Baba yiğit oldu mu? O zaman gidiyorsun. Bak asılıyor. Asılıyor. Devam edeceğiz gene. Devamı yemekte devam edeceğiz Mustafa.
Evet, yemekte çekime devam.
Yemekte, yemekte devam edeceğiz. Az kaldı.